Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Quram, hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi ormanda Hecarim oynayacağız. Bakalım neler neler yaşayacağız. Karşıma da şu anda Lee Sin'in geldiğini görüyorum. Ama Lee Sin gelmedi, Kha'Zix geliyor şu anda. Hadi artık seç kardeşim. Yine Lee Sin geliyor. Bakalım Lee Sin mi, Kha'Zix mi, Kha'Zix mi, Lee Sin mi? Evet, evet Lee Sin geldi. Takımımızda Katarina var. Kral X T R, X, X Kral T R kardeşim. E, hatırlıyorsunuz arkadaşlar, bundan bir önceki video olması lazım sanırım. Editli bir videomuz gelmişti. Sizce o editli videoyu devam edelim mi etmeyelim mi? Abi o kadar çok yorum geldi ki. E, kimisi çok beğenmiş, kimisi de hiç beğenmemiş. Yani e, çok ortada kaldım. O yüzden e, sizlere bırakıyorum yani. Eğer editli istiyorsanız bu yorumun altına lütfen yazın. E, abi edit yapma. Yani benim de aslında yapmamıza gerek yok gibi geliyor. Çünkü oyun zaten böyle kendi bir editli gibi, anlıyor musunuz arkadaşlar? Şu kostüm çok iyi bu arada. Oyun kendiliğinden bir editli gibi zaten. Ee, biz de böyle aksiyon işte adamları kesince falan zaten reaksiyon verdiğimiz için yani edite pek gerek yok gibi. Ama diyorsanız çok güzel oluyor işte etkileşim sağlarsanız şöyle böyle diyorsanız ben yaparım arkadaşlar bu arada. Çok zor bir şey değil. Maksimum iki saat daha uğraşırım ama yaparım yani. Ee, gördüğüm gibi takımda Poppy var. Poppy olması çok iyi. Ee, Kata var. Kata olması da güzel. Ee, Varus ve en güzeli de Yuumi arkadaşlar. Karşı takıma baktığımda karşı takım zayıf görüyorum bu arada. E, Pyke mesela zayıf görüyorum. Zeri zayıf. Syndra zayıf. Ne olarak zayıf? Bunlarla birbirinin bir şey yok arkadaşlar. Bir bağlantısı yok. Yani Pyke çekecek ama yani nasıl olacak abi, anladın mı? Syndra itiyor, Pyke çekiyor, Lee Sin itiyor. Saçma sapan bir takım olmuşlar. Biz bunları parçalayacağız. Bakalım bizi çekip itebilecekler mi? Yoksa biz onlara hayatının en zor oyununu mu yaşayacağız? Hepsi bu videoda arkadaşlar. Birazdan başlıyoruz. Ee, başka başka konuşacağımız konular var mı diye düşünüyorum şöyle. Ee, arkadaşlar loncumuza katılabilirsiniz. Beraber rank kasabiliriz. Oyuna gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Lonca'ya katılabilirsiniz. Ee, loncamızı zaten biliyorsunuzdur muhtemelen diye düşünüyorum yani. Bilmiyorsanız da şu an ekrana loncama hadi bırakayım, sizin için bırakayım. Şöyle S S'lerini bıraktım. Oradan E, aynısını arama kısmına yazarak katılabilirsiniz. Hadi abi artık başlayalım. Biri uzay mekiğinden bağlanıyor galiba. Evet, oyunumuz başladı.
Wild Rift'e hoş geldin.
Arkadaşlar ben e, Hecarim'de direkt Q'mu açıyorum. Pembe totemimi alıyorum ve gördüğünüz üzere Blue'ya doğru yola çıkıyorum. Blue'ya pembe totemimi atıyorum ve Red'den başlıyorum. Yani Blue'dan başlamanıza gerek yok.
Minyonlar harekete geçti.
Benim yaptığım gibi Red'den başlayabilirsiniz. Hemen gidiyoruz. Zaten e, ormanı hızlı dönen bir şampiyon.
Şöyle şuralara da bakalım. Şöyle güzel bir kolaçan edelim. Kimse olmadığına emin olalım. Ondan sonra başlayabiliriz. Hemen şöyle düz vuruş Q. Düz vuruş, düz vuruş, düz vuruş Q. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, hiçbir düz vuruşu şey yapmıyorum. Yani Q'm gelse bile önce bir düz vuruş atıp ondan sonra basıyorum. Şöyle, şöyle ikisine birden güzel. Gördüğünüz gibi onu da hasarla başlattık. Buna da şöyle Q. Ne oluyor abi? Orada bir dayak yiyor sanki. Tamam. Hemen Q'm dönmeden direkt bastım smite arkadaşlar. Tabi orayı smite'sız da alıp buna smite de atabilirsiniz. Sizin seçiminiz arkadaşlar. Ben ikisini de karışık yapıyorum. Nasıl denk gelirse. Bunlara gelmek istiyorum açıkçası. Kata bu arada ilk kanı verecek gibi duruyor ama evet ilk kanı verdi. Şöyle geldim Zeri, gel bakalım. Öldün. Çok güzel. Sen de gelir misin? Sen de gel. Tamam, bu da öldü. Şöyle geçeyim arkadaşlar. Buraya doğru atlayabilir. Tamam, atlamadı. O zaman Varus. Nereye gittin anasını satayım? Hadi Varus. Bir şeyler yap. Tamam, öldü bu. Tak. Çok güzel. Abi Varus kendi kendini bitirdi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Adam oraya doğru E atıp kaçmasın diye. Ben oraya gittim ama Varus maalesef bedava kill'i almayı reddetti ve öldü abi. Yani yapacak bir şey yok. Benim yaptığım doğruydu bu arada arkadaşlar. Çünkü adam oraya doğru E atsa hiçbir cevabımız yok. Flash'ımız yok. Bir şeyimiz yok. Ben direkt e, potansiyel gidebileceği yere doğru gittim. Şöyle aldım. Gördüğünüz gibi çok güzel. Hem kill'le başladık hem asistle. Şöyle hemen Blue'mu da alacağım. Hop. Çok güzel. Haydi hocam. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı. Daha alacağımız çok kill var. Yukarıda Mundo'ya bulaşmayız. Şu anlık değil sanki Mundo. Evet. Şu an Varus güzel bir kill aldı. Gördüğünüz gibi. Abi içinde yani Yuumi var. Oynaman gerekiyor bu maçı.
Geri çekil.
Pyke Mike sana işlememesi lazım.
Geri çekil.
Şöyle güzel.
Rakip şampiyondan uzaklaş.
Bakalım neler var burada. Hiçbir şey yok sanırım. O zaman Mundo'ya doğru bir çıksam mı?
Takımından biri katledildi.
Evet, aşağıda bir sıkıntı var.
Takımından biri geliyorum.
Mundo'ya geldim o zaman kanka. Şöyle bir şey yaptım. Biz bunu keser miyiz? Hadi bakalım. Evet, tankla güzel. Çok güzel.
Rakip katledildi.
Çok güzel abi.
Alt kule saldırı altında.
Gördüğünüz gibi Poppy e, tam tanklaması gerektiği gibi tankladı.
Takımından biri katledildi.
Normalde ben böyle gank'e geldiğimde adam bu nasıl gank deyip hiç kule altı girmeyenler de oluyor. Öyle olduğunda tabii ki lane'i kaybetmeye mecbur oluyor adam.
Orta kule saldırı altında.
Ee, bizim kata çok kötü bu arada. Gördüğünüz gibi Syndra sürekli katayı kesiyor. Şöyle bir smite atsam evet ittirdi bize.
Evet, bizi ittirdi. Hiçbir şey yapamayacağız bu adama. Bizi ittirdi. Maç başında dedik ya bakalım onlar bizi itecek falan. Ama yeni başlıyoruz arkadaşlar. Syndra'nın bu hareketlerini cezalandıracağız birazdan. Sıkıntı yok. Birazdan Syndra'yı teke düşüreceğim. Özellikle e, takım fightlarında vesairede direkt Syndra'ya fokus atacağız. Şöyle. Evet, şöyle Q'mu yine ikisine birden çarptırdım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde yaparsanız ormanınızı daha hızlı dönebilirsiniz. Evet, Hecarim oynanır bu arada. Oynanmaz değil, şu an için gayet güçlü gözüküyor benim gözümde.
Takımından biri katledildi.
Evet, bizim Varus'u kaybettik maalesef derken Syndra ne yapıyorsun burada dostum? Ben Kata'dan bir S S gördüğümü sanmıyorum. Şöyle bakayım. Neredesin bakayım sen? Evet, Syndra burada. Sıkıştır hemen kanka. Hakkını verelim diyecektim. Adam direkt flash attı. Tamam. Sen öyle o zaman. Öl bakayım. Çok güzel. Atlama. Ah be. Atladı kanka ya. Yomi de saldır diyor kanka. Nereye saldır? Adam atlamasaydı keserdik ama maalesef duvardan atladı gitti. Yapacak bir şey yok. Yani Lee Sin'e göre biraz daha iyi olduğumuzu düşünüyorum şu an için. En azından başarısız olsa da denedik bir şeyler. Burayı kaçırma. Güzel. Bloom yok. Bloom daha çıkmadı bu arada. Yoksa çalındığından değil, Lee Sin çalmadı arkadaşlar. Böyle Blue'nun biraz daha süresi şey olduğu için. Mundo'ya bir şey yapabilir miyiz? Yapamayız. Syndra da orada duruyor. Şöyle bir patlatayım. Hemen devam ki. Evet, bakın Bloom şimdi çıktı arkadaşlar. Çalınsa şu an çıkmazdı yani. Bir dakika. Tamam. Bir an kaçacak sandım. Q'yu ikisini vurdurayım derken vurduramadım diğerine. Tamam, bunu da şöyle düz vuruşla aldık. Evet, Varus Syndra'yı kesti. Varus ikide iki, üçte üç geliyor galiba. Evet, Lee Sin de orada. Kata da Lee Sin'i kesti. Ben de şöyle midi itiyorum arkadaşlar. Tamam. Gayet güzel. Buraya biri gelecek mi? Şöyle. Gel bakalım. Evet. Bir dakika, öleceksin kardeşim. Tamam. Smite'ı bıraktık arkadaşlar. Adamı Smite'la kestik yani. Ee, böyle hemen base'imizi alalım burada. Güzel abi. iki sıfır iki. Ee, takımda Kata biraz sanki topladı gibi ama e, bilmiyorum ama bu adamın oyunculuğunda bir şey var. Bir sıkıntı var yani. Artık telefonu mu kötü yoksa kendi Kata'yı bu şekilde mi oynuyor bilmiyorum. Ama çok mantıklı değil. Şöyle. Güzel. Hemen üçlü kuvvetimi çıkacağım. Ardından Ejder'e oynamayacağım tabii ki. Direkt Gold'a gidiyoruz abi. Ejder şimdilik dursun.
Büyülü grup meydan ejderi ortaya çıktı.
Zaten hızlı başladık. Bu hızlı başlamayı biraz daha sürdürmek istiyorum. Poppy base atıyor bu arada.
Tamam. Evet, Lee Sin burada. Şöyle ah be, şeyim yok ki kanka ya.
Rakip takım büyülü grubu katletti.
Smite'ım yok ya. Benim smite'ım yok ya. <laughs> Abi neyse gidiyorum arkadaşlar. Ne yapıyor lan bu? Vallahi yararım ha. Bak hala geliyor. Oğlum hayırdır lan? Gel bakayım. Evet öyle flash atarsın işte kardeşim. Devam. Bu sefer alacağım söz. Çaldırmayacağım. Aha Lee Sin geliyor. Dur bakayım kardeşim, sen çalamazsın.
Rakip katledildi.
Aa, şuraya doğru Lee Sin oynayın.
İkide iki.
Tamam siz Lee Sin oynayın.
Seriye bağladı.
Abi
Buraya kadar.
yok. Gel bakayım Lee Sin. Aha geldi.
Takımından biri katledildi.
Öl bakayım. Çok güzel. Sen de öleceksin.
Mükemmel.
Süper. Çok güzel oldu.
İkide iki.
ikide ikimizi attık.
Aman vermiyorsun.
Lee Sin sattı bir an. Beni görmediği için mi atladı? Yoksa damage'inin yetebileceğini mi düşündü bilmiyorum. Burada bize bedava ejder düşüyor arkadaşlar. Hemen şöyle vuraraktan alıyorum. dört sıfır üç yüz. Gayet güzel. Yani bazı yerlerde failimiz oluyor tabii ki. Olmuyor değil ama şöyle güzel.
Takımın ejderi katletti.
Ama e, oynayabildiğimizce kusursuz, hatasız oynamaya çalışıyoruz. E, bu Yuumi'de bir gariplik var arkadaşlar. Yuumi'nin şeyi kalmamış. E, manası kalmamış ama hala Varus'a gidiyor. Bence bir base alması gerekiyordu. Evet. Varus bu arada güzel oynuyor.
Geliyorum. Takımından biri katledildi.
Evet, Varus'a nazar değdi arkadaşlar. Güzel oynuyor dedik. Bakın adama ne oldu. Şöyle Ghost mu açtım ama maalesef yetişemedim adama.
Takımından biri katledildi.
Bir flash geldi. Hiçbir şeyim yok. Manam yok. Şöyle bir fake. Of, çok güzel fake attım.
Rakip takım büyülü grubu alt koridorda çağırdı.
Gördünüz mü? Gördünüz mü?
Saldırı altında.
Lee Sin büyük hata yaptı. Önce ultisini atıp sonra Q atsaydı beni kesmişti. Ama önce Q'sunu attı, sonra ulti attı bana.
Kule yerle bir oldu.
O yüzden dolayı kesemedi. Ama şu kataya bakar mısınız? Kata gitti, Lee Sin'e kill'i verdi.
Takımından biri katledildi.
Ee, benden alamadığı kill'i katadan aldı bedavaya. Evet, o Mundo ne yapıyor kanka mesela? Geliyorum, oyala bakayım. Oyala bakayım onu.
Orta kule saldırı altında.
Hop, selamun aleyküm Mundocuğum. Öl bakayım dostum. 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 Ölecek misin? Canı gitmiyor arkadaşlar Mundo'nun. Arkadaşlar Mundo hile.
Orta kule saldırı altında.
Öl artık. Çok iyi ya. Sonunda anasını satayım.
Rakip katledildi.
Abi benim canıma bak. Geldiğimde fulldüm anasını satayım.
Takımından biri katledildi.
Ne mana ne can bıraktı herif.
Orta kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
O neydi öyle ya? Neyse devam ediyoruz. Mundo'da bir sıkıntı var. Neyse ki kestik adamı. Orada iki ve bir verseydik çok büyük sıkıntı olurdu bizim için.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Evet. Şu andan itibaren. Arkadaşlar bu arada Hecarim inanılmaz, yani mana lazım olan gerçekten çarlar var. <laughs> Nasıl korkuttum lan? Ne yaptı o? Flash mı attı? Neyse. Ee, dediğim gibi manaya ihtiyacı olan gerçekten ormancı çarlar var. Amumu, Hecarim gibi. Bu çarlarla e, eğer Blue almazsanız yok oluyorsunuz. Mundo yürü git kardeşim lan.
Evet, Yuumi içimize girdi. Yuumi an itibariyle benimle oynamaya karar verdiği gibi duruyor. Ne yapıyorsun burada? Şöyle bir arkadan Syndra'ya doğru. Şöyle çok güzel Pyke geldi. Syndra da öldü ve çıkacağım. Öldüm. O Q'yu yedim ve öldüm abi. Ee, ama gördüğünüz gibi size tıpkı anlattığım gibi o Syndra'yı fight'larda nasıl fokuslayacağım demiştim ve gördüğünüz arkadaşlar bu şekilde fokus atacaksınız. Bunlar ne yapıyor ya? Bunlar ne yapar dostum? Bak Kata'ya bak, Kata'ya bak kanka, böyle bir dalış mı var?
Kule saldırı altında.
Al onu. Yeah abi bak, ben böyle bir şey görmedim ya. Lee Sin üçte üç alıyor arkadaşlar burada. Yani şuna bak. Bu üçte üçün bedavacılığına bakar mısınız ya? O Yuumi kesişi, Kata'nın satışı. Kata bir kill almak için gitti, Lee Sin'e iki kill verdi. Öncesinde zaten bir kill almıştı. Adam üçte üç attı. Yani bu oynayış stili hiç mantıklı değil arkadaşlar. Yani bırak da o kill'i alma be kanka. Niye Yuumi'yi de kendini de öldürttürdün ki? Yani Lee Sin'i kesemeyeceksin zaten, belli bir şey. Hemen devam ediyoruz. Takımımıza biraz sinirlendirdikten sonra şöyle abi ne, ne güzel ittirdin ama. Tamam, öldü o. Hop. Çok güzel. Abi yani yapacak bir şey yok. Bu işler böyle oluyor Pyke. Bu ne yapıyor lan burada? Bak bu Mundo çok olmaya başladı ha.
Takımından biri katledildi.
Adam bizi bir salmadı ya. Şöyle itelim şurayı. Bak bak sürekli balta atıyor. Var mı lan öyle? Hop. Hadi bakayım. Tamam. Ya baron yapamayız şu an. Hemen şuradaki şeyi alalım şöyle. Kimse gelmeden, kimse görmeden. Güzel. Artık bir base'imi alayım. Yuumi de içimde zaten. Yuumi gördüğünüz gibi benimle oynuyor. E, şu an bana bir güven geldi arkadaşlar. Şu an bana bir güven geldi. Şu an hepsini paramparça edeceğiz. İzleyin sadece. Geliyorum abi. Ejder var. Ama yani Yuumi ejdere dalalım diyor da ben de çok ejderci düşünmüyorum şu an.
Barona saldır.
Bırakın ejderi gitsin. Şöyle ben zaten üçüncü ejdere odaklanacağım. Tak. Çok güzel. Abi e, ejderi odaklanmaktan ziyade şöyle bir dalarsam çok güzel. Hop. Ah lan çok güzel şey attı. Dur öleceksin. Aa.
Rakip kendini aştı.
O da öldü. Abi Kata'ya bakın. Aynen. Çok güzel giriş Kata. Bak bak abi abi adam şeylerine bile atlamıyor.
Takımından biri katledildi.
Ah, ah. Abi böyle bir şey yok. Yazmayacağım ya. Adamı tilt etmeyelim. Ya şey diyecektim. İlk ejderi zaten biz aldık arkadaşlar. O yüzden e, şeye gerek yok. Ejder fight'ına gerek yok.
Saldırı altında.
Zaten kazanamayacağız.
Kule yıkıldı.
En azından oynamayalım. Mundo'yu görmüyor musunuz? Nasıl frontluk yapıyor arkadaşlar.
Ama ben bu oyunu taşıyacağım.
Rakip takım, Rakip takım baronun yaveri güçlendirmesini kazandı.
Sıkıntı yok. Evet. Adamlar alt tarafı bir baron bir ejder aldı.
Geri çekilip savunmaya geçin.
Hemen şöyle tak. Tamam abi. Şimdi gelin işte. Şimdi gelin işte kankalar. Hemen gidiyorum. Bakın Syndra benim ormanda. Mundo benim ormanda. Herkes benim ormana giriyor arkadaşlar. Yani kapısız köy gibi oldu bizim orman. Öyle diyeyim. Böyle aldım ikisini birden. Ya bu katana var arkadaşlar. Bakın Syndra hala burada. Ne iş var, ne arıyor bilmiyorum ama. Bak hala daha burada adam. Ölmek istiyor galiba. Ben şunu bir keseceğim galiba. Gel bakalım buraya. Of, burası çok kalabalık. Ben bu kadar bilmiyordum. Ben Syndra ile şeyi görmüştüm sanki. Mundo ile Syndra'yı görmüştüm ama arkadaşlar dört kişi varmış. Böyle patlatayım. Evet, bir tek sıkıntı. Poppy'miz kule itiyor. O açıdan bakabiliriz. Biraz daha safe oynarsak, ölmezsek Poppy güzel işler yapacak diye düşünüyorum. Gel bakayım oğlum, çok güzel be. Syndra'yı nasıl kestik kaçtık gördüğünüz arkadaşlar. Şöyle kuleyi vermemek istiyorum ama vereceğiz.
Rakip şampiyondan uzaklaş.
Yapacak bir şey yok. Bizimkiler yok çünkü base'de ne yapıyorlarsa.
Yıkıldı.
Evet, tek yedi zaten. Varus'umuz. E, bu bir sıkıntı.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Şöyle geliyorum. Gelmedim. Abi Poppy hala yarıyor bu arada arkadaşlar.
Rakip destan yazdı.
Çaktırmayın. Poppy hala daha yarıyor. Zeri'yi gördüm orada. Zeri'ye doğru şöyle gitmek istiyorum. Pyke da burada. Gel bakalım Zeri'ye. Gel bakalım oğlum. Öleceksin dostum. Çok güzel. Kata da kaldı. Olsun. E, Kata bizim sayemizde ayda yılda bir kill aldı kanka. Adam bu saatten sonra beni peşlemeyi bırakmaz herhalde. Bedava kill akıyor lan buradan falan der. Evet, Mundo orada dalıyor ama kanka çok gereksiz bence. Hiç gerek yok. Yani adamlar geldi gelecek yani. Hemen kapının önündeler şu an. Hemen buradan kaçmamız lazım. Şöyle hemen şeyleri aldım. E, kanka Mundo ölmüyor zaten. Biz seninle denemedik mi bunu? Şöyle vurayım. Evet, hasar yiyor bu sefer. Şöyle bir tane daha vurayım. Yok. Ben kaçtım kanka. Sen de kaç. Abi ne oluyor? Syndra'ya bak, yardırıyor bana. Ultiyi multiyi her şeyi attı. Sıçrattı, ulti attı. Çok güzel. Kata Mundo'yu kesti. Yani adamlar her şeyini bizim üstümüze boşalttı arkadaşlar. Orada Mundo ulti attı. Ultisi bitti. Syndra flash ulti attı. Kata'ya da e, killleri toparlamak kalıyor artık. Yine de güzel iş yaptı orada Kata. X Kral T R gir kardeşim önden dedik. Böyle durumlar bu şekilde. Evet. Biz hemen buradan gidelim abi. Gördüğünüz gibi şöyle Gromp'umuzu alalım. Arkadaşlar ormanı hiçbir şekilde bırakmıyorum ve e, bizim takımımızın olmadığı yerlerde de şurada bir sanki Syndra gel bakalım oğlum, ben sana demedim mi?
Bir rakibi katletti.
Ben sana demedim mi kardeşim? Demedik mi şaşkın. Hop, çok güzel. Evet. Şimdi şimdi işin rengi değişti hocam. Bu Syndra yok.
Takımından biri katledildi.
Şimdi bir fight başlamaz mı? Evet, bizim Poppy'miz gitti. Bu kötü oldu. Ne güzel adamları eksilttik derken.
Şöyle redimizi alalım. Orada benim şey gidiyor. Aynen Lee Sin aldı onu. Bitti. Çok güzel. Bunlar da benim redimi çalıyor derken Lee Sin gel bakalım oğlum. Öleceksin dostum. Çok güzel. Hop timing.
Takımından biri katledildi.
Ama katada kaldı ve bin gold aldı kata.
Seriye bağladı.
Şuraya da şu şekilde hepsi ölecek.
Seriye bağladı.
Gel bakalım Mundo. Hasar yemeyen Mundo'ya ne oldu?
Buraya kadar.
Öl artık.
Buraya kadar.
Arkadaşlar Mundo yine hasar yemiyor. Yani neden böyle oluyor? Gerçekten bilemiyorum ve kaçıyorum. Ee, hasar yemeyen Mundo'ya ne oldu derken adam tekrar hasar yemeyen Mundo oldu. Evet. Ejder'i alıyorlar. Yani Ejder'i aldım ama Lee Sin de yok yani.
Geliyorum.
Ama galiba sıkıntı olacak. Bir dakika. Öl bakayım.
Amaller görsün.
Siz de gelin kardeş.
Takımın ejderi çaldı.
Hoppa! Ejder'i de bu şekilde çalıyorum. Çok güzel abi. Lee Sin yokken öyle ejder mejder alamazsın yani.
Mükemmel. İkide iki.
Yok Syndra'ymış, yok Pyke üstüme gelirmiş.
Durdurulamıyorsun.
Bunlar hep e, yalan dolan arkadaşlar.
Başla. Barona saldır.
O Pyke sana ne yapabilir ki? Yani ben maç başı dedim Pyke mi bizi çekecek, Syndra mı bizi itecek dedim. Gördüğünüz gibi ikisinin de hali ortada. Çünkü biz Hecarim oynuyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen Baron'a başladım. Bu adamların ikisinin yokluğunda Lee Sin bize hiçbir şey yapamayacaktır burada. Bakalım. Evet, Lee Sin çalmak istiyor. Çalabilecek mi? Şöyle bir şekilde atladım.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Hadi oğlum. Evet, Varus aldı.
Baron Nashor'u katletti.
Abi benim Smite Lee Sin'e gitti galiba. Bir şey oldu orada. Hoppa. Çok güzel. Bu da öldü.
İkide iki.
Başka şöyle senin Blue'un vardır değil mi Lee Sin'cim?
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Bir dakika. Bunu kes. Tamam.
Ezip geçiyorsun.
Blue'su da var. Bedava abi. Blue, Gromp. Tamamen duruyor Blue side'ı gördüğünüz gibi. Buradan da bize e, büyük derecede mama çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim site'larımda hiçbir şey yok. Çünkü ben çok iyi bir şekilde temizliyorum. Ama e, Lee Sin aynı şekilde ormanını dönemiyor, yetiştiremiyor. O kadar duvarın arkasına falan geçmesine rağmen.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bu da ormancı farkını ortaya koyuyor. Şuradan atladım şöyle. Hemen Red'ine bakmaya gidiyorum. Evet, Red'i var mı? Yok. Evet, taşları var. Severiz abi.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Olur, yeriz. Hemen şöyle çok güzel.
Takımından biri katledildi.
Hemen son item'ımı da çıktım.
Kadim ejderha ortaya çıkmak üzere. Can yenileyin.
Şuradan bir de Zhonya mı alsak? Yok. Roket kemeri aldım. Roket kemer ihtiyacımız olabilir arkadaşlar. Syndra'yı vesaire yakalarken. Zaten güçlüyüz. O yüzden Zhonya'ya gerek yok. Öleceğimi sanmıyorum. Şu şekilde hop geliyorum abi. Zeri, Lee Sin, savunun kendinize.
Evet, Lee Sin'i bekliyorum. Ama ama maalesef galiba ölüyorum. Hop. Uf. Roket kemeri gördünüz mü?
Kendini aştın.
Şöyle hızlanmayı da bastım. Abi roket kemer işte çok güzel bir seçim. Yani Zhonya alsaydım muhtemelen Zhonya'nın çıkışında ölecektim derken şöyle Pyke'da tekimizi attık.
Destan yazdın.
Gel bakalım. Arkada Zeri var, onu görüyorum bu arada. Şöyle Lee Sin'i keserken bir anda Zeri'ye döndüm. Zeri kaçtı.
Rakip katledildi.
Tamam, bir daha Zeri'ye döneceğim. Selamun aleyküm Zeri.
Rakip katledildi.
Hoppa. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. E, bu adam da bizden asla ama asla kaçamayacak.
Destan yazdın.
Çok güzel.
Geliyorum.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Merkeze saldır.
Evet abi. İnanılmaz bir maç çıkarttık. Kaç? on altı iki on bir oynuyorum.
Geliyorum.
Bu maçı hemen bitireceğim şöyle. Hemen bitireceğim. Hemen bitireceğim. Tak. Tak.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Hop. Tamam. Çok güzel. Vur abi. Tamam. Maçımız burada bitiyor arkadaşlar.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Evet.
Takımın kadim ejderhayı katletti.
Ne güzel oynadık ama değil mi? Bunlar da kadim ejderha kesmişler.
Zafer.
Abi ne kadimi? Maç bitti. Gördüğünüz gibi M V P olduk. Sağ altta gördüğünüz üzere. Abi Hecarim böyle bir çar işte. Yani oynadığınızda gerçekten hakkını veren bir çar. Ama tabii alınacak yerler var, alınmayacak yerler var. Gördüğünüz gibi on altı, iki, on bir. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz lütfen ama lütfen bir like çok görmeyin be arkadaşlar. Bir tane like, bir de oluyorsa bir hype da alırım yani arkadaşlar. Evet, bunları yaparsanız beni çok memnun edersiniz. Bana da çok destek olmuş olursunuz. Yani YouTube bizi önermiyor ama siz bunları yaparsanız belki önerir. Belki yeni izleyiciler kazanabiliriz. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.